Ünlü oyuncu Gökçe Bahadır geçen yıl nikah masasına oturduğu müzisyen eşi Emir Ersoy'la evliliklerini anlattı. Oyuncu evlilik güzel ve mutlu gidiyor. Ortak bir hayatı aşkla oluşturmak çok kıymetli. Aşık Gökçe'nin gökyüzü hiçbir şey görmez. Evlilikle törpüleniyorsun dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gökçe Bahadır Maria Clara dergisinin yeni sayısına konuk oldu. Müzisyen Emir Ersoy ile evli olan oyuncu, müzisyen biriyle evlenmeniz sizce tesadüf müydü sorusuna şu yanıtı verdi. Tesadüf değil. Müziği o kadar çok seviyorum ki çekmiş olabilirim. Hep hayalimdi. Bana bir enstrüman çalsa da dinlesem derdim, gerçek oldu dedi. Bahadır evliliğin nasıl gittiğini ise şu sözlerle anlattı. Evlilik güzel ve mutlu gidiyor. Ortak bir hayatı aşkla oluşturmak çok kıymetli. Aşık Gökçe'nin gözü hiçbir şey görmez. Her şey bir yana, aşk bir yana. Sevdiğin bir yana olur. Evlilikle törpüleniyorsun. Sert tarafların o kadar sert olmuyor artık. Beraberlik her şeyin üstesinden gelme gücü veriyor. İki kişilik düşünüyorsun. Tabii dengede olmak çok önemli bir. Bireysel mutluluğunu da göz ardı etmemeli insan. Sen mutlu ol ki etrafında etrafını da mutlu et dedi. Oyunculuk dışında başka bir iş yapmayacağını söyleyen Bahadır, oyunculuğu çok seviyorum. Başka bir iş yapabilir miyim bilmiyorum. Ama kendi yazdığım bir işi de çekmek isterdim sanırım dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.